Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erkenden geldi. Ben de sizlere böyle erken çekim yapmak istedim. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi ürünler gelecek, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Kütahya porselenin bu şekilde kupa bardakları var. Bunlar bayağı büyük ve güzel. Bu şekilde yeşil renkli. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Yine Kütahya porselenin bu şekilde kaseleri var. Bunların da fiyatları 20 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde tane fiyatı. Evet, burada ise şöyle Hobby Life markasının saklama kabı var arkadaşlar. Onu da şöyle bir tanesini sizlere çıkarıp göstermek istiyorum. Bunlar da 3,5 litrelik, bu şekilde bayağı büyük arkadaşlar. Fiyatları ise 20 lira. Bunlar da bu şekilde farklı renkleri de var. Şöyle kapak renkleri değişiyor sadece arkadaşlar. Bunlar şeffaf, gayet şık ve güzel. Fiyatları ise 20 lira. Bu şekilde farklı farklı renkleri var. Evet, burada ise yuvarlak bölmeli saklama kabı var arkadaşlar. Bunlar da böyle 3 bölmeli. Fiyatı ise 10 lira. Bunların da bu şekilde farklı renkleri var. Evet, şöyle renkleri var arkadaşlar. Bir de şöyle çok güzel renkleri var. Üçlü olarak böyle 3 bölmeli. Fiyatları ise 10 lira arkadaşlar. Burada ise yine böyle 2 bölmeli dikdörtgen saklama kabı var arkadaşlar. Bu şekilde bu da. Bunun da fiyatı 10 lira arkadaşlar. Evet, bunun da bu şekilde farklı renkleri var. Bir de bu şekilde mavi rengi de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunların fiyatları 10 lira. Evet, burada ise böyle üçlü saklama kapları var. Bunlar da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar çok küçük arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 10 lira. Bilginiz olsun. Evet, burada ise mikrodalga tencereleri var arkadaşlar. Hobby Life markasının bunlar üçlü set olarak satılıyor. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. Bunlar da en büyüğü 2 litre, orta boy 1 litre ve en küçük boyu 500 milimlik arkadaşlar. Bunların da beyaz, pembe ve kırmızı renkleri vardı. Şu anda kırmızı rengi kalmış bu şekilde. Evet, burada ise bu şekilde tuzluklar da var. Bunlar da fiyatları 7 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da böyle mavi ve yeşil renklerden oluşuyor bu şekilde.
Evet, burada ise limon sıkacakları var. Bunlar da gayet şık ve güzelmiş. Evet, şöyle göstereyim. Bu da bayağı büyük arkadaşlar. Bunların da şu şekilde renkleri var. Pembe, yeşil ve sarı renklerinden oluşuyor. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise 10 lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise Venken markasının bu şekilde süzgeçleri var. Onları da şöyle sizlere göstereyim. Kırmızı ve krem tonlarında bunlar üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde metal gayet güzelmiş. Bu şekilde boy boy. Bunların da fiyatları 80 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim ikisini de sizlere. Bunlar saplı süzgeçler arkadaşlar. Set oluyor böyle. Evet, burada ise antik kaseler var arkadaşlar. Bunlar da ikili olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 35 lira arkadaşlar. Bunlar da en büyüğü 2,70, küçüğü de 1,500 arkadaşlar. Bunların da bu şekilde farklı renkleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, böyle yeşil rengi var. Sarı ve pembe rengi var arkadaşlar. Bunlar bu şekilde, fiyatları ise 35 lira. Evet arkadaşlar, bunlar da 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler. Evet, burada ise böyle bu şekilde su şişeleri var. Bunların da fiyatları 23 lira arkadaşlar. Bunlar da gayet şık ve güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farklı desenlerde de var. Şu şekilde yeşil, mavi ve turuncu renklerinden oluşuyor bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 23 lira arkadaşlar. Evet, burada ise bu şekilde yağlıklar var. Yeşil renkte bu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 20 lira, pardon 23 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde büyük boyu da var ve küçük boyu da var. Şöyle göstereyim. Su şişesi ve yağlıklar bu şekilde gayet bunlar da şık ve güzel. Şöyle yazılı olanlar da var arkadaşlar. Şöyle sade ve yazılı bu şekilde olanlar var. Bunlar da 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu hafta dolu dolu ürünler var. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, bir diğer ürün ise şöyle termoslar var. Bunlar da gayet güzel. Ben çok beğendim bunları. Evet, bunların da fiyatları 80 lira arkadaşlar. Bunların da farklı farklı renkleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu arka tarafta bu şekilde iki tane farklı renkleri de var. Burada böyle pembe ve beyaz rengi var. Arkada ise şöyle çiçekli göstereyim bunu da sizlere. Evet, çiçekli bu şekilde olanı da var. Bu da gayet şık ve güzel arkadaşlar. Fiyatları ise 80 lira. Evet, bunlar da bu şekilde termoslar.
Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin bu şekilde şekerliği var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunun da fiyatı 50 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bu da bu şekilde bir şekerlik, şöyle cam Paşa Bahçe'nin gayet şık ve güzel, fiyatı ise 50 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu şekilde kapağı da ve sizlere böyle göstereyim. Bu da küçük böyle gayet güzelmiş. Fiyatı ise 50 lira. Bunlar 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise Paşa Bahçe'nin bu şekilde beşli saklama kapları var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere çıkarıp göstermek istiyorum. Sizlere de tabi böyle fikir olmuş olur. Şöyle çıkarıp göstereyim. Bunların da fiyatları 120 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 120 lira. Bunlar da 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler. Bunlar iki beyaz kapaklı. Bu şekilde 3 tane de dikdörtgen saklama kapları, fiyatları 120 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise bu şekilde termoslar var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet şık ve güzel. Böyle 3 tane, iki rengi varmış. Evet, bu şekilde 3 tane rengi var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 180 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bunlar 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler, bilginiz olsun. Evet, bu şekilde. Evet, burada ise böyle Paşa Bahçe'nin ayaklı sunumluğu var. Evet, bunu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da fiyatları 130 lira arkadaşlar. Evet, onu çıkarıp sizlere böyle göstermek istiyorum. Sizlere de tabi böyle fikir olmuş olur arkadaşlar. Bu şekilde bu da gayet şık ve güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, böyle ayaklı gayet güzel, fiyatı ise 130 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde Fakir markasının bu şekilde blender seti var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı 749 lira arkadaşlar. Fiyatı şöyle göstereyim. Fakir markası da gerçekten de kaliteli, güzel. Şöyle görselde olduğu gibi. Evet, burada ise Fanton markasının pratik kullanım yüksek emiş gücü bu şekilde dik süpürgesi var. Bunlar da 3 yıl garantili. Fiyatı ise 549 lira arkadaşlar. Şöyle görselde olduğu gibi zaten bu şekilde.
Evet, burada ise Homend markasının bu şekilde çaycısı var arkadaşlar. Alt kısmı plastik oluyor. Üst kısmı da cam. Bunların da fiyatları 449 lira arkadaşlar. Bunların da fiyat evet böyle 449 lira arkadaşlar. Bunlar böyle kırmızı renkle gayet şık ve güzelmiş. Evet arkadaşlar, sizler için böyle çıkarıp göstermek istedim. Bu demliği, bu da böyle çaydanlığı gayet güzelmiş, şık. Fiyat 449 lira arkadaşlar. Homend markasının bu şekilde çaycısı. Bu da gayet güzel bu şekilde. Evet, burada ise şöyle terlikler de geliyor arkadaşlar. Bunlar da 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünlerden bu şekilde tokalı terlikler. Fiyatları ise 35 lira. Bir de böyle içi kürklü, şöyle çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 35 lira bu şekilde. Gayet şık ve güzel. Bunların dediğim gibi 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle çiftli gırgırlar var arkadaşlar. Bunlar da 8 Ocak pardon 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler. Evet, bunların da fiyatları 8 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde mavi ve pembe renklerinden oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise sıcak su torbaları da geliyor arkadaşlar bu şekilde. Bunların da bu şekilde farklı farklı renkleri var. Şöyle renklerini de göstereyim bu şekilde. Bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada ise çok amaçlı şöyle bambu kulpları bu şekilde sepetler var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde şöyle farklı farklı renkleri de var arkadaşlar. Kahve tonları, pembe ve griden oluşuyor. Evet, burada ise böyle çamaşır sepetleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 50 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar da bayağı büyükmüş. Evet, burada ise bu şekilde kirli çamaşır sepeti var. Bu da bu şekilde şöyle desenini de göstereyim. Fiyatları ise 100 lira arkadaşlar. Şurada ise şöyle kurulu olanı göstereyim sizlere. Bu bayağı büyük. Fiyat ise dediğim gibi 100 lira bir fiyat var arkadaşlar. Bu şekilde.
Liva markasının pratik metal merdiveni var. Bunun da fiyatı 320 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise Nina markasının şöyle kurutmalığı var. Bunlar 307 olarak geçiyor bu şekilde. Fiyatı ise 160 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise bu şekilde Hobby Life markasının kesim matları var. Evet, bunlar da böyle ince. Fiyatları ise 110 lira arkadaşlar. Bir de bu şekilde olan da var. Pembe renkte. Gayet güzelmiş. Fiyatı 10 lira. Evet, bunlar da şöyle baharatlı kaşıklı baharatlıklar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 10 lira. Şöyle gri ve siyah renklerden oluşuyor bu şekilde. Evet, bu şekilde ipler de geliyor arkadaşlar. Bunlar onlu olarak satılıyor bu şekilde. Bunların da fiyatları 15 lira. Bunlar 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler. Evet, burada ise böyle göstereyim sizlere. Bunlar da 24'lü bu şekilde ipler de geliyor. Bunların da fiyatları 20 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, şu şekilde ipler de geliyor. Bunların da fiyatları üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 48 lira arkadaşlar. Bunlar da evet bu şekilde farklı renkleri de var. Evet, burada ise kadife el örgüsü ipleri var. Bunlar da fiyatları 30 lira tane fiyatı. Bu şekilde bunların da böyle farklı farklı renkleri var tabii ki. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. 12 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaştım. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.